Karşıyaka ilçesinde yılbaşı gecesi şubelerden para toplayan kamu bankası aracını kaçıran hırsızlar ortadan kayboldu.
Yaklaşık bir ay süren takibin ardından 56 milyon lira kaçıran 20 şüpheliden 4'ü tutuklandı. Bakın işin içinden kimler çıktı?
Türkiye'nin son yıllarda yapılan en büyük banka soygunu. Soyguncular tam 56 milyon TL'yi çalıp ortadan kayboldu. Peki ama bu insanlar kim? 56 milyon TL'yi nasıl çalmışlardı? Bu videoda 2025 yılbaşı gecesinde İzmir Karşıyaka'da yapılan banka soygununu masaya yatıracağız. O zaman hazırsanız başlayalım. 31 Aralık 2024 gecesi Türkiye yeni yıla hazırlanıyordu. Sokaklarda ışıklar yanıyor, insanlar geri sayım heyecanıyla meydanlara akın ediyordu. Ama aynı dakikalarda İzmir Karşıyaka'da tarihe geçecek bir soygunun ilk adımları atılıyordu. Ziraat Bankası'na ait bir zırhlı nakil aracı şubelerden topladığı paralarla yola çıkmıştı. Kasasında tam 56 milyon lira vardı. Normalde bu araçların her birinde GPS bulunurdu. Ancak o gece kullanılan araçta GPS yoktu ve işte bu ayrıntı bütün planın en kritik noktasıydı. Bu eksiklik planı yapanlar için adeta bir hediye gibiydi. Bankada görevli kişi hangi aracın GPS'siz olduğunu zaten biliyordu. Yılbaşı nedeniyle hangi şubelerden ne kadar para toplanacağını da biliyordu. İçeriden alınan bu bilgilerle plan saat gibi işleyecekti. Planın beyni bankada çalışan bir görevliydi. İçeriden aldığı bilgilerle hangi aracın kullanılacağını, hangi şubelerden ne kadar para toplanacağını ve hangi saatlerde hangi güzergahlardan geçileceğini biliyordu. Bu bilgilere sahip olmak planın yarısı demekti. Ancak diğer yarısı için sahada birine ihtiyaç vardı. O kişi de borç batağında olduğu söylenen aracın şoförüydü. Şoförün durumu da planın zeminini oluşturuyordu. Ailesine bakmakta zorlanan, borçlarını kapatamayan biri için bu teklif bir kurtuluş gibi görünüyordu. Normalde güvenlik eğitimi almış bir şoförün böyle bir işe kalkışması akıl almazdı. Ama ekonomik baskı onu suçun içine sürüklemişti. Gece yarısına yaklaşırken nakil aracı Karşıyaka'dan çıkmıştı. Şehir kalabalıktı. Yollar kutlama telaşıyla doluydu. O kalabalığın içinde aracın yön değiştirmesi kimsenin dikkatini çekmedi. Şoför rotayı terk etti ve önceden belirlenen noktaya yöneldi. Diğer suç ortakları da burada hazır bekliyordu. Sokaklarda havai fişekler patlıyor, insanlar mutlu yıllar diye bağırıyordu. Kimse birkaç kilometre ötede milyonların el değiştirdiğini bile fark etmemişti.
Çuvalların ağırlığı nedeniyle birkaç kişi birden çalışmak zorundaydı. Paralar alelacele ikinci bir araca dolduruldu. Dakikalar içinde kasadaki çuvallar boşaltıldı. Yüzlerce kilo para mühürlü çuvallarıyla birlikte başka bir araca aktarıldı. Bu işlem yalnızca birkaç dakika sürdü. Soyguncular yeni araçta gözden kaybolurken boşaltılan zırhlı nakil aracı Kemalpaşa'da yol kenarına bırakıldı. Nakil aracının Kemalpaşa'ya bırakılması da bilinçli bir hamleydi. Şehir merkezinden uzak bir yerde sabah fark edilene kadar saatlerce kimsenin dikkatini çekmeyecekti. Bu da polisle soyguncular arasında kritik bir zaman farkı yaratacaktı. Sabaha karşı kolluk kuvvetleri aracı bulduğunda kapılar açıktı ve kasa bomboştu. 56 milyon lira adeta buhar olup uçmuştu. Polis hemen harekete geçti. Şehrin giriş çıkışları tutuldu, kamera kayıtları incelendi. Şoförün ortadan kaybolması şüpheleri iyice arttırdı. Çünkü aracın güzergahını değiştirebilecek tek kişi oydu. Polis için bundan sonrası zamanla yarışmaktı. İlk saatlerde yapılan kontrollerde hiçbir iz bulunamadı. Ancak uzman ekipler kamera kayıtlarını saniye saniye inceledikçe aracın sapma yaptığı güzergah belirlendi. O andan itibaren operasyonun rotası Kemalpaşa'ya çevrildi. Soruşturma derinleştikçe ipuçları Kemalpaşa'daki bir bağ evini gösteriyordu. Gece yapılan baskında bahçede taze kazılmış toprak dikkat çekmişti. Polis fenerleriyle alanı taradı. O bölgeyi kazdıklarında ise toprağın altında gömülü olan tam 25 milyon TL bulmuşlardı. Bu suçluların parayı saklamak için ne kadar telaşlı hareket ettiğini gösteriyordu. Ama hala büyük bir miktar kayıptı. Çok geçmeden polis yeni bir bilgiye ulaştı. Paranın bir kısmı dövize çevrilmişti. Bu kaçışı kolaylaştıracak bir hamleydi. Döviz hem daha az yer kaplıyordu hem de takip edilmesi daha zordu. Döviz hamlesi planın uluslararası boyutunda ortaya koyuyordu. Çünkü şüpheliler yalnızca parayı gizlemekle yetinmemiş, onu ülke dışına çıkarmayı da planlamışlardı. Banknotların dövize dönüştürülmesi, takip edilmesi zor bir zincir yaratıyordu. Bu da polis için soruşturmayı daha karmaşık hale getiriyordu. Soruşturma aylarca devam etti. Teknik takip, banka personellerinin ifadeleri, kamera incelemeleri derken tablo yavaş yavaş netleşti. Planın arkasında banka çalışanının ailesi ve yakın çevresi de vardı. Bu yüzden basında olay aile boyu soygun başlığıyla duyuruldu. Manşetler Günlerce aynı soruyu sordu. 56 milyon TL nasıl kayboldu? Televizyonlarda güvenlik uzmanları programlara çıktı. Kimi GPS'siz araç kullanılmasını eleştirdi, kimi bankaların denetim sistemini sorguladı. Kamuoyunda güven duygusu ciddi şekilde sarsıldı. Polis takibi derinleştirdiğinde şüphelilerin rotası ortaya çıkmıştı. İzler İç Anadolu'yu gösteriyordu. Amaçları paranın kalan kısmıyla birlikte yurt dışına kaçmaktı. Operasyon için düğmeye basıldı. Yol uygulamaları arttırıldı, otogarlar ve havaalanları kontrol altına alındı. Günler süren takip sonunda farklı noktalarda eş zamanlı baskınlar yapıldı.
Aç kapıyı! Aç! Aç! Aç kapıyı!
Ve şüpheliler kıskıvrak yakalandı. Operasyonun detayları daha sonra basına sızdı. Polis ekipleri aylarca teknik takip yapmış, şüphelilerin adım adım izlediği haritalar hazırlanmıştı. Baskın anında şüphelilerden bazıları kaçmaya çalıştı ama sonuç değişmedi. Her biri kısa sürede yakalandı. Toplamda 20 kişi gözaltına alındı. Bunlardan 4'ü ise tutuklandı. Aralarında şoför de vardı. Ele geçirilen paraların akıbeti de belli olmuştu. Bağ evinin bahçesinden çıkarılan 25 milyon TL bankaya teslim edildi. Dövize çevrilen paraların da tamamı ele geçirildi ve bankaya geri teslim edildi. Bu olay yalnızca İzmir'in değil, Türkiye'nin de gündemine oturdu. Gazeteler manşet attı, televizyonlarda günlerce tartışıldı. GPS'siz nakil aracı kullanımı, bankaların güvenlik zaafları, içeriden bilgi sızması hepsi masaya yatırıldı. Ama en çok tartışılan noktalardan biri şoförün borçlarıydı. Borç batağına saplanmış birinin böyle bir plana dahil olması ekonomik sıkıntılarla suç oranlarının ilişkisini yeniden gündeme taşıdı. Toplumda farklı görüşler öne çıktı. Kimine göre şoför çaresizdi, kimine göre ise açgözlülüğüne kurban gitmişti. Ama herkesin hemfikir olduğu nokta şuydu. Bu olay ekonomik sıkıntıların insanları nasıl köşeye sıkıştırabileceğini gözler önüne seriyordu. Bugün hala soruşturmanın yargı süreci devam ediyor. Tutuklanan suçlular mahkemede hesap veriyor. Kamuoyunun gözü kulağı ise verilecek kararda. Peki siz bu soygun hakkında ne düşünüyorsunuz? Aracın şoförünün de borçları yüzünden plana dahil olması bana şunu düşündürüyor. Ülkemizde ekonomik refah seviyesi düştükçe suç oranı da artacak gibi görünüyor. Belki de normalde suçla hiç alakası olmayan insanlar ekonomik sıkıntılar yüzünden böyle olayların bir parçası haline gelecek. Yorumu sizlere bırakıyorum. Haftaya yine görüşmek üzere dostlar. Sağlıcakla kalın.